Herkese yeniden merhabalar, selamlar sevgili arkadaşlarım. Sevilayca Tarot'a ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Açılımımızın konusu bu sefer şu şekilde olacak. SİRİUS'tan bir mesajınız var diyeceğiz. Hali hazırda tam da şu anda gökyüzünde Merkür-Sirius kavuşumu var arkadaşlar. İletişimi, haberleşmeyi temsil eden Merkür bakalım bize SİRİUS'tan hangi bilgileri, hangi mesajları getirecek birlikte değerlendirelim istiyorum. İki ayrı grup halinde açılımı yapmayı planlıyorum. İki farklı obje seçtim. Zira aslında bu farklı objelerim de yine Sirius enerjilerini taşıyan objeler. Birinci grupta kurdumuz var, ikinci grupta kedimiz var. Sizler gruplardan herhangi birini seçebilirsiniz ya da her gruba farklı bir konuyla ilgili niyet alıp iki grubu da dinleyebilirsiniz. Seçim tamamen size ait arkadaşlar. Objelerimi şöyle yakından göstermek istiyorum. Birinci grubumuzun objesi böyle bir kurt. Bu enerjiye çekildiyseniz birinci grubu dinleyebilirsiniz. Ya da dediğim gibi her gruba farklı bir konuyla ilgili niyet alabilirsiniz. İkinci grubumuzun objesi ise bu tatlı kedicik. Şimdi sizin seçmiş olduğunuzu düşünerek ben de hemen kartlarımı seçmek istiyorum. Bakalım tam da şu anda SİRİUS'un bize mesajı nedir? Bu noktada bizim bilmemiz, görmemiz, fark etmemiz gereken nedir? Biraz tabii sıkışık enerjiler de var. Farkındayım arkadaşlar. Son birkaç gündür böyle. Mars-Uranüs karesi içsel bir gerilimi tetiklemiş olabilir. O yüzden de böyle mesaj almak istedim. Sonra bir baktım zaten hali hazırda Merkür de Sirius'la kavuşuyor dedim. Okey. O zaman Sirius mesajı alalım. Bakalım ne diyor içimizdeki hale ahvale nasıl bir bilgi getiriyor. Peki sizler niyetinize odaklanın. Ben de sizler için kartlarıma odaklanayım. Biri seçen arkadaşlarımız için. Şimdi şöyle kartlarımın hepsini seçip sonrasında okumaya geçmek istiyorum. Tabii ki SİRİUS'tan gelen mesajı referans alarak ilerleyeceğim. Spesifik bir konu gelirse onun üzerine hikayeyi anlatacağım. Genel düzlemde bir bilgi gelirse de yine hikayeyi ona göre ifade etmeye çalışacağım arkadaşlar.
Wow, çok etkili bir şey söyleyeyim mi? <laughs> İtiraf ediyorum. Şimdi desteleri biliyorsunuz, hani açılımlara gelmeden önce zaten onlarla böyle bir hemhal oluyorum. Hatta şu desteğiyle haşır neşir olurken şu kart şöyle bir gözüme değmişti. Geldi. <laughs> Peki. Rumi'den de kartlarımızı seçelim. Sonra okumaya geçelim arkadaşlar. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayınız. Burada gelen mesajların tamamıyla uyumlanamayabilirsiniz. Fakat amacımız nedir? Bir söz, bir ifadeyle, bir sembolle sürecinize ışık tutmak, bambaşka bir yerden bakmanıza vesile olmak arkadaşlar. Böyle değerlendirirseniz ve keyif almaya odaklanırsanız harika olacaktır. Yani of arkadaşlar, ay tüylerim diken diken oldu. Tüylerim diken diken oldu. Bu ne muazzam kartlar. İnşallah layıkıyla size anlatabilirim. Bir de biliyorsunuz <laughs> beni az çok tanımışsınızdır. O kadar güzel enerjiler geldi ki böyle gelince de böyle bir hayranlıktan bakı kalıyorum. Buradaki hikayeyi anladım. Bir müjde, yani burada gerçekten bir kalp ferahlığı, bir müjde, sizi sağaltacak bir sürece doğru geçeceksiniz. Merkür Sirius'tan muazzam haberlerle geliyor size arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Önce ben kendi duygumu paylaşayım, <laughs> sonra açılıma geçeyim. Şimdi ben de tabii ki kendi duygumu paylaşarak aynı zamanda kendi kuzey düğümüme de hizmet ediyorum. Ve zira bakın burada bir kuzey düğüm kartı geldi. Çok mutlu oldum bu enerjilerin gelmesine. Birinci grubu kimler, hangi konuyla, hangi niyetle seçtiyseniz. Belki de spesifik bir konuya niyetlenmediniz. Genel olarak işte hayatınızda yaşadığınız sürece dair bir şeyleri anlamak adına bu nokta Sirius mesajını almaya geldiniz. O zaman size şunu söyleyeyim. Bakın zaten burada ne demiştik? Sirius'tan gelen kartı referans alarak açılımın devamlılığını getireceğim. Burada 30 numaralı özgünlüğün senin nurundur kartı geldi. Yine destenin içerisinde benim çok sevdiğim, hem görselini çok sevdiğim, aynı zamanda resim çalışmasını yaparken de muazzam keyif aldığım kartlardan bir tanesi. Enerjisi de zira öyle arkadaşlar. Şimdi burada hem bir değnek kraliçesi gibi hem bir kupa kraliçesi gibi aslında burada bir imparatoriçe enerjisi gibi bir kart geldi. 30 numara 3 enerjisi sizin hayatınızda etki eden bir rakam mı?
Bir bakın isterim. Burada tabii ki şöyle bir sembolizma var. Bu üç enerjisiyle, İmparatoriçe enerjisiyle bir yaratıcılık sürecinden bahsediyor arkadaşlar. Size şunu söylüyor. Hayatınızda daha yaratıcı olduğunuz ya da olacağınız, kendinizi olduğunuz gibi ifade edebileceğiniz muazzam bir dönemin ve bir özgürleşmenin içerisine geçme ihtimalinden ve bununla ilgili dinamiklerin arka planda çalıştığından bahsetti. Bu fevkalade. Şimdi burada siz biraz tabii farklı bir karakter olabilirsiniz. Mizacınız farklı olabilir. Diğer insanlarla uyum sağlamakta zorlanıyor olabilirsiniz. Hatta özellikle tam da şu anda böyle kendinizi bitkin hissediyor olabilirsiniz. Geri çekilmiş olabilirsiniz ve hani şunu sorguluyorsunuzdur. Ben kendi potansiyelimi ortaya koyamıyorum. Bakın bununla ilgili içsel bir sorgu ya da bir sıkıntı hali sizi şu son dönemde sarıp sarmalamış olabilir. Fakat endişeye mahal yok. Her şey kontrol altında. Niçin? Hayatınızda büyük bir dönemeçe geldiğinizi söylüyor. Bu büyük dönemeç ve döngüyle birlikte yaratmayı planladınız. Buradaki yaratma enerjisi yoktan var etmek değil. Yaratmak Allah'a mahsustur. Fakat kendi içinizdeki o yaratıcılığı ortaya çıkarma, Yaradan'ın sizin üzerinizde tecelli ettireceği potansiyellerin açığa çıkacağı ve bu noktada kendinizi de çok tatmin hissedeceğiniz bir döneme doğru geçeceğinizin müjdesini verdiği, şükürler olsun. Çok güzel. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Birinci grubu seçen arkadaşlarımız için. Kuzey ay düğümü, bakın yani vurgu zaten bu. Kuzeye git diyor, ilerle diyor. Artık geriye dönüp bakma. Şimdi şu hal, şu kırgınlıklar, yani ilişkilerle ilgili sıkıntılar yaşamış olabilir misiniz? Evet. Ve bu sizi çok fazla üzmüş olabilir. Hani şansım dönmüyor, zorlanıyorum, her şeyi ittire ittire yapıyorum, bir türlü tutmuyor, etmiyor, neyse. Burayla ilgili yoğun bir karmaşa, içsel olarak kırgınlık, motivasyon düşüklüğü şu süreçte yaşıyor olabilirsiniz ama artık şu mesajlardan sonra onları bırakabilirsiniz. Hatta bırakacağınızı düşünüyorum. Yani enerji açılıyor arkadaşlar. Şansınız dönüyor. Aslında buradaki ana tema bu. Şansınızın döneceği ve kendi yaşam yolunuzda varmak istediğiniz, ilerlemek istediğiniz ruh potansiyelinize doğru gideceksiniz. Yani ne demek bu? Arkadaşlar kendinizi gerçekleştirmeye doğru gidiyorsunuz. Sizin kendinizi gerçekleştireceğiniz konular işle ilgiliyse, kariyerle ilgiliyse okey, evet orada ilerleyeceksin. Ya da kendini gerçekleştireceğin dinamik ilişkiyle ilgiliyse hem de nasıl cayır cayır gerçek aşkla Yani <laughs> böyle bir şey olabilir mi? Oluyordu. Artık sahnenin önüne çıkabilirsin sevgili arkadaşım. Artık ön planda olabilirsin. Sözlerinin etkili olacağı, yapabilme potansiyelin, her türlü bakın zaten sihirbaz kartı geliyor. Yani arzu ettiklerini ortaya çıkarabileceğin dört dörtlük bir enerjinin senin için çalışacağı bir süreç söz konusu. Bilgilerini ifade edebilirsin, bildiklerini anlatabilirsin, yapmak istediklerini yapabilirsin ya da bunları yapacağın, yapman gereken bir döneme doğru geçeceksin. Burada dişil potansiyelin artışı var. Ne demek istiyorum? Buradaki dişil enerjiyi sadece beni dinleyen hanım arkadaşlarımız için değil, yaratıcılık enerjisi arkadaşlar. Ortaya bir şeyleri koymak. Bu sizin kaderinizde yazılı zaten. Siz kaderinizde yazılı olan zafere doğru gidiyorsunuz. Ve bu başarı, bu güç, bu güzellik herkes tarafından görünür olacak. Yani siz kendi renklerinizi ortaya koyabileceğiniz bir döneme doğru ilerliyorsunuz arkadaşlar. En son 30 numaralı kartın tabii ki mesajını da okuyacağım. Şimdi bakın gerçek aşktan bahsetti. Şimdi kuzey düğümünü tamamlayayım. Buradaki kuzey düğüm haritalarınıza evet bakın arkadaşlar. Burada bir kadersel döngü, dönüş ve ilerleyiş süreci var. Şayet kuzey düğümünüzü bilmiyorsanız yani arama motorlarından da bunu çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz senelere göre. Hatta benim oynatma listelerime de göz atın. Şöyle mini mini tatlı tatlı kuzey düğümlerinden bahsettiğim videolar var. Oradan da ipuçlarını alabilirsiniz. Kuzey düğümünüzün hizmet ettiği alanla ilgili bir başarı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi hatta sizin kuzey düğümünüz, özellikle bu grubu seçen arkadaşlarımın kuzey düğüm enerjisi böyle sanatsal bir tarafı ele almakla ilgili olabilir mi? Evet. Okült bir tarafı ele almakla ilgili olabilir mi? Biraz böyle kadim bilgiler, ruhsal konular, bunlarla ilgili bir dinamiği de taşıyor olabilir. Çünkü burada sadece kuzey düğümünüzün bulunduğu burç değil, ev enerjisi aynı zamanda o burcun yöneticisinin hangi evde olduğu gibi bir sürü parametre var. Dolayısıyla siz de çok yönlü bir karaktersiniz. O yüzden oradaki potansiyellerin tümünü aktif edeceğiniz bir dönem olacak. Bunların bir tanesi de ilişkiler. Kendi tutkularınızı, dişil enerjinizi, yaratıcılığınızı, sezgilerinizi, cinsel gücünüzü açığa çıkaracağınız ve böyle artık hani çiçek misali açacağınız bir döneme, bir döngüye doğru gidiyorsunuz. Bakın zaten kader çarkı merkezde geldi. Kaderiniz değişiyor. Şimdi kişi kendi kuzey düğümüne doğru gittikçe ve kendi ruhsal yolunda ilerledikçe ve kendini gerçekleştirdikçe burada zirveye çıkar. Dolayısıyla sizi zirveye çıkartacak, bir dönem söz konusu. Artık çarklar dönüyor arkadaşlar. Bakın gerçek aşkı yakalamanız, şimdi aşka da inancınızın ben biraz kırılmış olduğunu hissediyorum. Şu açılıma gelesiye kadar dediğim gibi hani böyle bir şey hissettim. Yani bir mesaj almamız lazım. Böyle bir içsel sıkıntı inanılmaz böyle yoğun akıyordu alandan enerji. İşte sonra bakınca haritaya Merkür'de Sirius'a doğru gidince dedim Sirius'tan mesaj alalım yani hani ama böyle içeride böyle bir inanç azlığı, bir tükenmişlik duygusu da hissetmiştim. Şimdi buradaki mesaj şöyle arkadaşlar, diyor ki sevmek, kalbinizi açmak veya duygusal bir akış yaşamak için uygun zamandasınız. Yani burada bir uyuma doğru gideceğiniz ve aşka inancınızın azalmış olduğu şu süreçte aşkı yakalayacağınız bir süreç çalışacak arkadaşlar. Yani zamanı gelmiş hatta bunlarla ilgili. Burada bakın değnek altılısı var. Öne çıkacaksınız, görünür olacaksınız, takdir edileceksiniz. Ve size hatta bu noktada eşlik edecek başka insanlar da olacak. Ne demek istiyorum? Sizi bakın o hayat yolunuzda. Siz zaten kendi potansiyelinizi en doğru şekilde açığa çıkarmak için gayret göstereceksiniz ama siz o yolda ilerlerken de sanki şöyle bir şey. Şu an kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Bakın aslında aldığım duyguyu söyleyeyim. Şu an kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Kimse de sizi desteklemiyor belki. Yaptığınız işler olabilir. Ya da işte hayatınızdaki o kırılma dönemleriyle ilgili. Hani kimse sormuyor ya işte sen de nasılsın? Sen nasılsın? İyi misin sen? Senin bir ihtiyacın var mı? Senin kalbinde bazı duygulara ihtiyaç var mı? Sanki kimse sizi anlamıyor gibi hissediyorsunuz. O yüzden böyle bir kırgınlık geliyor <laughs> his olarak bana. Fakat siz kendi yolunuzda istikrarla ilerlemeye devam ettikçe ve o otantik doğanızdan vazgeçmediğinizde başarıyı elde edeceksiniz arkadaşlar. Siz o başarıyı elde ettiğinizde de bugün aslında sizi çok anlamayanlar canhıraş, hatta sizi alkışlamak için, size destek olmak için de böyle karşınızda, yanınızda, sağınızda, solunuzda konumlanıyor <laughs> olacak. Biraz böyle bir vurgu hissediyorum. O yüzden birinci grup, kendinizden vazgeçmeyin. Kendinize olan inancınızdan asla vazgeçmeyin. Size böyle <laughs> söylemek istiyorum. Peki.
30 numaralı kartın mesajını da okuyup birinci grubu tamamlayalım dilerseniz. Ve çok <laughs> mesaj da benim için çok derin. Kendim yazdım diye söylemiyorum ama öyle. Sen her şeyden münezzehsin. Kendi yaratıcı ve özgün doğanı açığa çıkar. Ruhunun rengidir diyor yağmurun son hali, özgünlüğündür nurunun en asil haykırışı. Şimdi sen bu haykırıştan işte vazgeçme, kendinden vazgeçme. Çünkü seni sen yapan, içinde taşıdığın bu derin duygular. Evet, birinci grubu seçen arkadaşlarım, dilerseniz yorumlarda şöyle yazabilirsiniz. Kendime inanıyorum ve yolumdan vazgeçmiyorum. Yolumda ilerliyorum. Kendimi seçiyorum. Ya da sizler artık nasıl duygular hissettiyseniz birinci gruptan gelen mesajlarla iç dünyanızda ne açıldıysa onları da paylaşabilirsiniz. Evet, birinci grup için genel olarak söyleyeceklerim bu şekildeydi. Kartlarımı toparlayıp ikinci grup için geliyorum. Ve geldik ikinci gruba. Bu güzel kediciyi seven, seçen ya da buraya herhangi bir konuyla ilgili niyet alan arkadaşlarımızın mesajını almaya. Bakalım ikinci grubu ve bu güzel gözlü kediyi seçen arkadaşlarımıza SİRİUS'tan gelen mesaj nedir? Sizler niyetinize odaklanırken ben de sizler için kartlarıma odaklanmak istiyorum. Tam da şu anda SİRİUS'tan gelen akış, mesaj, bilgi nedir? Beni dinleyen arkadaşlarım neyi bilmeliler? Açarak başlayalım. Hop. Aa, şaka mı? Arkadaşlar, sınırlar kartı ve dur mesajının bir arada gelmesine kaç puan veriyoruz? Gözünüzün önünde birlikte seçiyoruz. Yani uyumumuz mükemmel. <laughs> Sizin gitmekle kalmak arasında, evet, <laughs> gitmekle kalmak arasında bir süreçte olduğunuzu, sanki bir şeylerle ilgili seçim yapmaya çalıştığınızı söyleyebilirim. Fakat burada başka bir mesaj geldi. Evet. <clears throat> Şimdi SİRİUS'tan gelen kartımız 26 numaralı sınırlar kartı. Bu kart arkadaşlar aslında sanki bir partneri uğurlamış gibidir. Bu kartın genel enerjisinde şöyle bir şey vardır. Bakın zaten uzaklara dalıp gidiyor. Şimdi varlıklı bir insan. Aslında kim olduğunun da farkında. Köklü bir aileye sahip olabilir buradaki kişi. Ya da köklenmekle ilgili problemi yoktur da aslında. Ama böyle bir veda yaşadığı ya da bir şeyi beklediği, bir şeyle ilgili harekete geçsem mi geçmesem mi diye düşündüğü, böyle düşünceli bir enerjide geliyor. Şimdi durumunuzu, içinde bulunduğunuz hali değerlendirmeye ihtiyaç duyabilirsiniz ya da duyuyorsunuzdur. Şu an böyle bir süreçten de geçiyor olabilirsiniz. Ve kendi potansiyelinizi daha derinden sorguladığınız, hani ben kimim, kim olmak istiyorum, neye ihtiyacım var diye böyle derinde düşündüğünüz bir süreç yaşıyor olabilirsiniz. Ve bazı insanlara belki sınır çekmekle ilgili, veda etmekle ilgili, dur demekle ilgili, gitmekle kalmak arasında arka planda derin duygusal değişimler yaşadığınız bir evrede olabilirsiniz ve burası bir ilişkiyle ilgili olabilir. Bir ilişkiyle ilgili karar vermeye çalışıyor olabilirsiniz. Sizi duygusal yönden çok fazla etkileyen ama böyle hani siz de duygularınızı kontrol etmeye çalıştığınız bir dönemden geçiyor olabilirsiniz ya da bunu farklı bir haliyle söyleyeceğim. Bir şeyleri kaybetmiş olduğunuzu düşünüyor olabilirsiniz. Hani sanki bir şey benden gitti, şimdi ben ne yapmalıyım? Bakın burada bir ne yapmalıyım? Bir ilişkiyle ilgili gelmiş olabilirsiniz ya da ortaklaşa yapılan bazı işlerle ilgili ama ben de daha çok ilişki enerjisi akıyor arkadaşlar buradaki mesajlarda. Yani şayet bir işle ilgili işte harekete geçsem mi geçmesem mi, zaman mı kaybettim, bundan sonra olur mu? Bu noktada da bir takım handikaplar içerisinde de geziniyor olabilirsiniz ve hani etrafımdaki insanlara ne kadar doğru bir enerjideyim. Şimdi bunu isterseniz iş ve kariyer noktasında bir duygu düşünceyle gelerek sorduysanız ya da bu nokta bir niyet aldıysanız şöyle bir mesaj size ifade edebilirim.
Hani birileriyle yapacağınız bir takım işlerde, yani ortaklaşa çalışacağınız, denk olduğunuzu düşündüğünüz kişilerde kaybeder miyim, kazanır mıyım kaygısı taşıyorsanız, siz ileri doğru atılmaktansa karşı taraftan gelecek olan reaksiyonları gözlemlemek daha iyi olabilir diyebilirim ikinci grubu seçen arkadaşlarımız. Yine ne demek istiyorum buradan? O taraf, karşınızdaki insan size ne kadar geliyorsa o kadar oraya vericilik çalıştırabilirsiniz. Çünkü siz değerlisiniz. Bakın hani sizin böyle birini ikna etmeye ihtiyacınız yok. Ama iç dünyanızda bir kırgınlığınız var. Biraz öyle bir şey hissediyorum. Kalpte bir tezatlık yaşıyorsunuz. Yani burada bir ikilik durumu var. Fakat 26 numara 8 enerjisini bana hissettiriyor. Bakın burada da 5'ler, 6'lar, 7'ler var. Rakamlar olarak. 26 enerjisi. Şimdi bu 8'e gider aslında. Gücünü fark ettir. Bunun arka planında yatan, bu kartın arka planında yatan enerji bu. Yani yine burada bir toprak kraliçesi gibi ya da güç kartındaki kişi gibi, sanki o ikisinin birleşimi gibi düşünün. <clears throat> Ve dolayısıyla sizin kendi merkezinizde, kendi alanınızda zaten belli bir gücünüzün, belli bir duruşunuzun olduğunu fark ediyor olmanız lazım. Biraz böyle bir enerji alıyorum. O nokta hani dikkatli, temkinli, akılcı yaklaşmak ve böyle dramatik senaryolara kapılmamak sizin için faydalı olabilir mesajını alıyorum. Evet, burada bir seçim arifesi var. Yani bir şeye karar vermekle ilgili. Duygusal hezeyanlar içerisindesinizdir. Dışarıya yansıtmıyor da olabilirsiniz tabii. Hani bu da var. Bakın zaten bir ikilik durumu var demiştim ya. Zira bakın Rumi'de de kupaların beşlisi geldi ve mesajı şu, hani kalpte tezatlık savaşa benzer. Bakın ben size bu kartın mesajını önceden hemen okuyayım. Çünkü burada da ben tam da böyle bir mesajla geliyorum. Sabır ve tevekkülde kalarak kendi sınırlarını ve alanını belirle. Bakın burası da size dur dedi. Sadakatin önce kendi gönlüne olsun ki savaşlara gerek kalmadan huzura varasın. Bak burada bir savaşım var. Ya iki kişi arasında gidip geliyorsun, öyle bir savaşın var. Ya da işte karşındaki partnerle devam edip etmemek arasında bir ikilemin vardır. Bu noktada sistem sana, Sirius sana diyor ki sen bir öz değerini, bir farkına var bakalım şekerim. Hani sen hayatta zaten geç kalmış, kaybetmiş, şu bu falan değilsin. Sen merkezinde kal, sen kendini parlatmaya bak. Yani zaten de hani elmasın işi kendini parlatmaktır. Anlatabiliyor muyum? Sen bir elmassın. Dolayısıyla kendini parlatmaya odaklan.
Şayet böyle yaparsan savaşa gerek kalmadan hak ettiğini alırsın. Tamam? Hani yapsam mı yapmasam mı, kabul etsem mi etmesem mi, gitsem mi gitmesem mi, doğru yolda mıyım değil miyim, dur diyor sana, dur. Bu yolda devam etmek için koşullar güvenli değil. İzin verin diyor. Evren her türlü dengesizliği düzeltsin. Bakın hani bir ikilik, bir dengesizlik durumundan bahsetmişti. Tamam. Şimdi burada bir kupa padişahı var. Belki de sizi duygusal anlamda inişli çıkışlı duygulara iten bir ilişki içerisinde geziniyor olabilirsiniz. Sizler de hani o dalgalı denizde yüzmeleri artık bırakmışsınız. Hani aslında bir duyguya bakıyorsunuz işte orada bir ne yapsam ikilemi var. Fakat hani zamana bırak enerjisi alıyorum burada. İlahi plana bırak, güven, geç kalmadın. Hayat sana yeni bir yol, yeni bir fırsat sunacak ama bu kişiyle ama başka kişiyle. Fakat buradaki sürecin, burada niyet aldığın konuyla ilgili, yani ilişki değilse de niyet aldığın konuyla ilgili de aradaki tutarsızlıkların ve dengesizliklerin, ikilemlerin giderileceği bir süreç olacak. Sen o süreçte kendini parlatmaya odaklan. Yani kendine şu an sadakatin kendine olmalı diyor. Tamam. Sen bunu yaptığın takdirde zaten Rabbim sana akıtacak, sana alman gerekeni sistem gönderecek diyor. Biraz ikinci grup için böyle bir mesaj aldım arkadaşlar. Buradaki mesele budur. Yani hangi konuyla ilgili niyet aldıysanız. Burada hali hazırda dengelenmesi gereken, kararlaştırılması gereken, size uygun hale getirilecek bir enerji var. Aceleci olma, akışın içerisinde kendine odaklanarak devam et dedi. <laughs> Evet. İkinci grup için de söyleyeceklerim böyleydi. Umarım bu okumadan her iki grup için de katkı almışsınızdır, keyif almışsınızdır, mutlu olmuşsunuzdur arkadaşlar. Sevdiyseniz beğeni atmayı, şahane yorumlarla bizleri desteklemeyi, abone değilseniz abone olmayı ve tüm bildirim zilini açın arkadaşlar. Tüm bildirim zilini açmayı ihmal etmeyiniz ki daha sonrasında yapacağımız açılımlardan da anında haberdar olasınız. Evet.
Sizler dilerseniz yorum bölümüne ikinci gruptaki arkadaşlarım, varlığımın temelindeki enerji kendini gösteriyor diye yazabilirsiniz ya da bu olumlamaya iç dünyanızda odaklanabilirsiniz. Yani buradaki mesele sizin potansiyelinizin yüksek olması ve karşınızdaki enerjilerin aslında sizinle halihazırda süreçte çok dengeli olmaması. Ama bunun için de bir durman gerekiyor ki arka planda enerjiler dengelensin ve bir uyum, bir denklik senin için çalışsın dedi. Peki, şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Daha sonraki açılımlarda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.